Küçük zombi, bugün seninle birlikte yanlış korkunç 1000$ gizli geçiti seçersen ölürsün oynuyoruz. Hazırsın değil mi?
Hazırım baba, hazırım. Arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Hedefimiz 1000 like.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. O halde gizli geçitlere girebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi 6 farklı gizli geçit var. Sizin en sevdiğiniz gizli geçitin lütfen rakamını yazmayı unutmayın. 1 diyenler 1 yazsın. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Arkadaşlar, ben 4'ü tutuyorum.
Ben de 3'ü tutuyorum. Sizler de yorumlarda belirtin. O halde zırh sandığını açıyorum oğlum. Gördüğünüz gibi elmas zırhımız var. Elmas zırh sayesinde düşmanlarımızın işi bitecek.
Baba, ilk önce Slenderman'in gizli geçidine mi girelim?
Evet oğlum. İlk önce ona gireceğiz. Gördüğünüz gibi tabanca çıktı. Tabancayla onun işini bitireceğiz. Gördüğünüz gibi gizli geçidin kapağını açtım.
Ama baba, Slenderman orada.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz çocuklar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Yok edeceğim sizi.
Hayır, yok edemezsin. Ay sana bakayım ha.
Oğlum birazcık yavaş tara. Çünkü bu çok korkutucu.
Sizi var ya sizi bitirdim. Kaçışınız yok.
Hayır, baba, dikkatli ol.
Hayır.
Onu yendik.
Evet oğlum. Harbiden Slenderman'i yenmeyi başardık. Bakalım burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Sipsiyah. Güzeldi bu, güzel. Şimdi ise korkunç dondurmacı. Buradan da Combat Shotgun çıkıyor. Oğlum, korkunç dondurmacıyı yenebiliriz değil mi?
Yenebiliriz baba. O bizden güçlü değil.
Haklısın. Bizden güçlü değil o. Onu durduracağız. Gel oğlum, takip et. Burası harbiden çok korkutucu bir yere benziyor.
Oo, zombi baba ve küçük zombi. Dondurma için mi geldiniz çocuklar?
Hayır, seninle savaşmaya geldik. Yok edeceğiz seni.
Aynen öyle dondurmacı. Ya suçlarını itiraf et ya da geber.
Demek öyle. Yok edeceğim sizi. İtiraf mitiraf yok size. Hayır.
Mama, <laughs> bu çok çabuk öldü.
Evet oğlum. Dondurmacı. Öldün mü? Bayıldın mı yoksa? Hu hu ses ver.
He. Şşş.
Ölmemiş baba, ölmemiş, kaç.
Kaç oğlum kaç. Dondurmacının işini bitiremedik. Ölmemiş hala. Her neyse. Şimdi ise siren kafa. Oğlum, siren kafayla savaşmak istediğinden emin misin?
Tabii ki de mama, ben bir savaşçıyım. Onu durdurabilirim.
Haklısın. Durdurabiliriz oğlum. O yüzden görüyorsun, siren kafadan M4 çıktı ama ben görünmezim. Vız, ben bir arayayım, sokarım sizi, ne öldüm la.
Mama, arıyı yok ettin.
Evet oğlum. Çünkü beni görünmez yapıyordu. Onu öldürmem gerekliydi. Şimdi siren kafa nerede acaba? Aha, burada.
Sizin burada ne işiniz var? Siren kafadan hiç mi korkunuz yok?
Arkadaşlar, siyah kafayı durdurabilmemiz için lütfen şu anda videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Yoksa siyah kafayı durduramayız. Lütfen like atın, abone olun. Lütfen.
Aynen öyle arkadaşlar. Bize güç verin. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Yoksa bizi siren kafa öldürecek.
Aynen öyle. Geberteceğim sizi. Gelin buraya.
Mama, çok güçlü bu. <laughs>
Üzülme oğlum, üzülme. Onu durdurabiliriz de buna işlemiyor bile.
Siz bittiniz oğlum. Bittiniz. Hiçbir şansınız yok. Hayır.
Gördün mü mama? Gördün mü? Yendik onu.
Evet oğlum, onu yendik. Fakat öldürdüğümüzü düşünmüyorum çünkü bayıldı. Kaç oğlum kaç.
Allah Allah Allah, tabanı kuvvet, tabanı kuvvet, koş baba koş.
Koşuyorum ya oğlum. Daha ne yapayım ben? Ahanda katil bebek Chucky. Allah, geldik o yere. Şimdi buradan SMG silahımı aldım. Daha sonrasında bu gizli geçidi açtım ve içeri girmeye hazırlığımızı yapıyoruz. Bu kapıyı da açtım. Aha! Kapı orada.
Mama giymeyelim ne olur.
Oğlum, girmemiz gerek. Sonuçta katil bebek Chucky'yi durdurmamız gerek. Gel takip et beni.
Patates satıyorum, patates, soğan, domates. Ulan zombi baba, küçük zombi. Ne işiniz var burada? Çeki çakar. Ölmeye mi geldiniz yoksa?
Hayır, seni yok etmeye geldik. Geber bakayım ha.
Demek öyle. Çeki çakar çocuklar. Unuttunuz mu beni? Ya, durduracağım sizi.
Hayır, bizi durduramazsın. Aa! Ne biçim saldırıyor bu böyle? Gebersene Chucky.
Gebermem dediysem gebermem. Ya, geberdim la.
Baba, o da bayıldı.
Evet oğlum. Öldüğünü düşünüyor fakat ölmedi. Yaşıyor. Gel beni takip et şimdi. Geriye kaldı son iki gizli geçit. Korkunç öğretmenle kurt adam. Hızlı olmalıyız oğlum. Aha da lazer silah. Güzel. Bu gizli geçidi de açtım.
Baba, korkunç öğretmeni giyme. Çok ürkütücü o.
Girmemiz gerek oğlum. Baksana. Önümüzde upuzun bir yol var. Aha da korkunç öğretmen orada.
Sizin burada ne işiniz var? Ben kıkıcı ben sizi durduracağım. Gelin lan buraya, gelin.
Ne diyor baba bu, ne diyor? <laughs> Geber.
Demek öyle olduk. Siz var ya siz. Bittiniz oğlum, bittiniz. Gelin bakayım buraya.
Asıl sen bittin.
Oğlum, nerede bu?
Yok oldu baba, yok oldu.
Harbiden bu lazer silah neymiş böyle? Korkunç öğretmeni direkt yok etti valla. Gel oğlum koş. Şimdi de kurt adamı. Onu da yenebiliriz. Koş oğlum, hızlı ol.
Heh, heh, heh. Hızlıyım ama hızlıyım.
Au, sizin burada ne işiniz var gençler? Ölmeye mi geldiniz yoksa?
Ne ölmesi? Seni yok etmeye geldik. Bu köyü ele geçiremeyeceksin.
Aynen öyle. İşim bitti kurt adam. Geber bakayım.
Ha!
Au, sizin işiniz bitti çocuklar. Hah, hah, hah. Sonunda kurt adamını yendik küçük zombi.
Evet baba, yendik onu. Öldü.
Arkadaşlar, bugünün videosunun sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olun. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.